Galatasaray'dan Pierre-Emerick Aubameyang bombası. Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Galatasaray transfer çalışmalarına başladı. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak isteyen ve Avrupa'da yeniden iddialı olmayı planlayan Sarı Kırmızılılar önemli bir ismi gündemine aldı. Galatasaray Chelsea'den Pierre-Emerick Aubameyang'ın transferi için harekete geçti. Sarı Kırmızılı yönetim Chelsea ve Gabonlu golcüyle ilk teması gerçekleştirdi. Geride kalan sezonda Chelsea'de süre bulmakta zorlanan 33 yaşındaki futbolcu sadece 11 karşılaşmaya ilk 11'de başladı. Aubameyang bu maçlarda 3 kez gol sevinci yaşadı. Milan, Borussia Dortmund, Arsenal ve Barcelona gibi ekiplerin formasını da giyen Aubameyang'ın Chelsea ile kontratı gelecek yılın Haziran ayında sona eriyor. Galatasaray milli yıldızı bitiriyor. Galatasaray şampiyonluk ipini göğüsleyerek 3 sezon sonra yeniden Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterme hakkı kazandı. Tüm hesaplarını Devler Ligi'nde önce gruplara kalmak, ardından da ikinci tura çıkabilecek bir kadro oluşturmak için yapan Galatasaray'da kadro mühendisliği çalışmaları devam ediyor. Transfer çalışmalarında gaza basan Cimbom yerli transferinde nokta atışı yapmak istiyor. Mert Müldür ismini gündeme getiren Sarı Kırmızılılar 24 yaşındaki oyuncuyu geçtiğimiz yaz döneminde 8 milyon euroluk bonservisi nedeniyle bitirememişti. Yabancı sınırı sebebiyle yerli havuzunu güçlendirmek isteyen Aslan da gündeme hem sağ hem de sol bek olarak görev yapabilen 24 yaşındaki milli futbolcu Mert Müldür girdi. Geçen sezonun başında Mert'i ikna etse de Sassuolo'yla bir türlü anlaşamayan Galatasaray yeniden harekete geçti. Galatasaray'da teknik patron Okan Buruk da yerli rotasyonunu genişletmek için Mert'i kadrosuna katmayı çok istiyor. İşte Galatasaray'ın Fernando Muslera sonrası planı. 2022-2023 sezonunu şampiyon olarak tamamlayan Galatasaray, kalesinde Fernando Muslera sonrası ne olacağı konusu belirsizliğini korurken, Uruguaylı file bekçisinden sürpriz bir teklif geldi. Sarı kırmızılı takımla özdeşleşen Uruguaylı eldiven Muslera, Galatasaray'a veliahtı olarak Brezilya'nın Atletico Paranaense takımında forma giyen 1999 doğumlu Bento'yu önerdi. 24 yaşındaki kaleciyi Brezilya milli takımının gelecekteki kalecisi olarak gördüğünü sarı kırmızılı idarecilere bildiren Muslera, Bento'nun Galatasaray'ın aradığı tüm özelliklere sahip olduğunu söyleyerek 1.90'lık genç eldivenin kendisinden sonra iyi bir seçenek olacağını belirtti. Galatasaray'da Muslera'nın önerisi üzerine Bento'yu takibe aldı. 2024'te Galatasaray'la sözleşmesi bittiğinde 38 yaşında olacak olan Fernando Muslera, Galatasaray'la 6 Süper Lig, 4 Türkiye Kupası ve 5 de Türkiye Süper Kupası kazandı. Atletico Paranaense altyapısından yetişen Bento'nun kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve şu anki transfer market değeri de 7 milyon euro. Galatasaray'dan forvete Mateta hamlesi. Golcü arayışları doğrultusunda transfer çalışmalarında bulunan Galatasaray özellikle İngiltere Premier Ligi'nde forma giyen isimler üzerinde yoğunlaştı. Sarı Kırmızılı Kulübün gündemine gelen son santrafor Crystal Palace'tan. İngiliz ekibinin 11 milyon euroya renklerine bağladığı ancak beklentileri karşılayamadığı için gözden çıkardığı Jean-Philippe Mateta'nın bir süredir Galatasaraylı yetkililerle temas halinde olduğu ortaya çıktı. 1.92 boyundaki Fransız golcünün satın alma opsiyonu ile birlikte kiralanması konusunda İngiliz kulübüyle yapılan toplantılarında olumlu geçtiği öğrenildi. Kadrosunda hava toplarına hakim, güçlü fizikli bir santrafor görmek isteyen Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da Mateta'ya tam not verdiği bildirildi. Kariyerinde toplamda 209 maça çıkan Mateta bu maçlarda 82 gol atmayı başardı. Galatasaray'dan Chelsea'ye tam saha pres. Süper Lig'de 23. şampiyonluğuna ulaşarak 5. yıldız yolunda büyük bir adım atan Galatasaray, gelecek sezon Avrupa'da da başarılı olacak bir kadro kurmak için düğmeye bastı. Sarı Kırmızılılar bu doğrultuda rotasını İngiltere'ye çevirirken Cimbom'un transfer sürecini yöneten Erden Timur'un Londra'da Chelsea ile görüşme yaptığı ortaya çıktı. Aslan, Premier Lig'de bir Chelsea'de forma giyen 30 yaşındaki Faslı futbolcu Hakim Ziyech'in yanı sıra Hırvatistan ve Amerika vatandaşlığı bulunan 24 yaşındaki Christian Pulisic ile genç oyuncu David Datro Fofana'nın transferi konusunda masaya oturdu. Daha önce de Galatasaray'a transferi gündeme gelen Ziyech'in 2025, Pulisic'in 2024, Fofana'nın ise 2029'a kadar Chelsea ile kontratı bulunuyor. Galatasaray yöneticisi Erden Timur'un transfer planında Chelsea forması giyen yıldız oyuncuların kiralanması da bulunuyor. Sağ kanat ve 10 numara pozisyonlarında oynayabilen Ziyech bu sezon 23 maçta 2 asist üretirken yine benzer mevkide oynayan Pulisic de 28 karşılaşmada 1 gol atıp 2 de asist yaptı.
İşte Galatasaray'la ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray, Cumhuriyet'in 100. yılında başkent Ankara'da 23. şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Dries Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, 9 yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi 36 yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata, performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol yıldız, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen 34 yaşındaki futbolcu ilk lig zaferini Galatasaray'da aldı. Milot Rashica, İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nicolo Zaniolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyum sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu, Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transfer için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı, Konyaspor'dan sarı kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim, Galatasaray taraftarına Marcao'yu unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu. Leo Dubois, Lyon'un kaptanı olarak kadroya katılan Fransız futbolcu büyük umutlarla gelse de Boey'in olağanüstü performansı sonrasında arka planda kaldı. Ancak görev verildiği zaman layıkıyla yerine getiren tecrübeli isim de ilk kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. Nicolo Zaniolo, devre arasında 15 milyon euroluk bonservisle büyük sükse yaratarak Galatasaray'a imza atan İtalyan oyuncunun adı şimdiden Milan ve Inter gibi devlerle anılıyor. Henüz Cimbom'da potansiyeline ulaşamasa da yıldız oyuncu İtalya milli takımından da davet aldı. Roma'da yaşadığı kötü dönemin ardından Zaniolo da şampiyonlukla kendine geldi. 2022-23 sezonunda şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray'ımızda ilk kez lig şampiyonluğu kazanan diğer oyuncularsa Sam Adekugbe, Emin Bayram, Matias Ross, Yusuf Demir, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Okan Koçuk, Kaan Ayhan ve Kazımcan Karataş.